Ha, bir de
Ee, an evet.
Sancar Efeoğlu gelmeden bir dakika önce geri çekilmişti.
bir de Nisa Bulat.
Peki anne annenizin adı ne?
Benim adım Nisa Bulat. Ee, onun, onun da anne Bulat.
He, adı yok mu Anne Bolat?
Ah, adı var.
Ne?
Ne? Fa, hı. Aş, Ayşegül anne.
Ayşegül anne. Komşunuz varmış bir tane galiba.
Ne o? Nareyi uğurladın.
Yok komşumuz yok.
Karşıda. Karşıda bir komşu varmış.
Oğlanı da ağlamaya mı geldin?
O kim?
Yok.
Ha bu komşu.
Şirketi Zehran'a yaptırdın ya.
Yok o anne. Karşıda bir komşu varmış.
Ağlıyor mu diye bakmaya geldim.
Yok orası değildi.
Hmm. Sen aklını uçurumdan at. Hapse gir.
Neresi peki?
Ha, şurasıydı.
Hem sana hem şirkete toptan ağlayacağım hadi.
Ha, kim oturuyor orada?
Adamlarla ağlamak istemiyorsan kahramanın elini önden çek.
Ha, bir yabancı oturuyordu. Ben kapat.
20 dakikaya basacağız orayı.
<laughs> Ben kapat.
Kahramanın da fişini çektin ha?
Hanımefendi kapatırsam bir daha aramam sizi ama.
Ha, ha, hanımefendi ev, ev var ya şuradaki ev.
Adam iyisin ha. Aynı anda hem atomdan hem kahramandan.
Hı, orada oturuyorlarmış.
Evet hanımefendi. Ee, sizin hacı amcanız varmış galiba.
Bunu da benden kurtar.
Ha, evet o komşu.
He, onun eşi kim?
Ee, mıstık.
Çok iyi. <laughs> Başka kim yaşıyor evde?
Ha, başka kimse yaşamıyor.
He, bir Ayşegül varmış. O nerede yaşıyor?
Ee, evin evinde.
Evi neresi?
Ha, o karşı karşı.
He, karşısı mı?
Se. Hı, karşı.
Anladım hanımefendi.
Efendi burası burası değildi. Ee, eviniz karşıda.
Ama saymadınız evde.
Ee, bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz var.
Sizin babanız babanızın adı ne?
Onun adı Fa, ha, babam.
Babanın adı ne?
Bulat.
Baba Bolat.
Ha, baba Bulat.
Hmm, anne Bolat.
Anne Bulat.
Hmm, Nisa Bolat.
Neyse Bulat.
Başka?
Aa, Hacı amca Bulat.
Hacı amca Bolat. Başka?
Aa, Mıstık Bulat.
Hmm,
Ayşegül Bulat.
Saydı. Bu sefer saydı.
başka?
Aa, Süleyman Bulat.
<laughs> Süleyman Bolat.
Yabiş Bulat.
Onlar Bolat değil, onlar Yiğit.
Ama gitme.
He, onlar Yiğit. Biz de Yiğittik bir ara.
Yiğit değiliz biz.
Biz Yiğittik de sen hep Bolat'sın.
Siz
Anneyle biz Yiğittik. Baya
Yok. An annem de Bulat.
bir ara Yiğit'ti.
Yok. Annem Bulat.
Bolat mı?
Ha? Sen de Bulat'sın.
Evet.
Ayşegül de Bulat.
Doğru.
Hacı amcam da Bulat.
Doğru.
Ayşegül de Bulat. Mıstık amcam da Bulat.
Evet.
Aa, Hacı amcam da Bulat. Süleyman amcam da Bulat.
Süleyman amcan.
Aa, Mümtaz'ın amcam.
Yandı.
Mümtaz amcam.
Mümtaz'e teyzem de Bulat. Hem
Memoş?
hem mamaş mamaş mamaşa mamaş mamaş Memoş. Memoş benim abim değil.
Hı. Neyin?
Hı, hacım, hacı, hacı değil onun.
Memoş biraz dayın olabilir.
Ama dayım, yok dayım değil o.
Ha, neyin? Memoş Memoş.
Hmm, Memoş Memoş.
Memoş'un soyadı ne?
Ee, Bolat Memoş.
Polat Memoş.
O da Bolat.